Cümlenin ögelerini çözüyoruz. Elimizde güzel bir soru var. Hadi gelin sorumuza bakalım. Şimdi sorumuza baktığımızda bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir diyor. Bir metnimizi okuyalım. Ortaya çıktığı ilk dönemlerde küçümsenen sinema önemli edebiyat yapıtlarını perdeye uyarlayarak izleyicileri salona çekmeyi başardı. Başardı yüklem. Başaran ne diye sorduğumuzda ortaya çıktığı ilk dönemlerde küçümsenen sinema. Burası ne oldu? Bu bizim öznemiz oldu. Şimdi burada dikkat edin, ne var? Bir virgülümüz var. Virgül ne yapıyordu? Bir işlevi vardı. Yükleme uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılıyordu. O zaman burada virgül ne yapıyor? Abi diyor, ben senin işini kolaylaştırdım zaten. Sana özneyi ayırdım. Eğer virgülün bu işlevini biliyorsan. Şimdi burada ortaya çıktığı ilk dönemlerde küçümsenen sinema neyi başardı? Neyi ve kimi soruları neydi? Belirtili nesneydi. İzleyicileri salona çekmeyi. Dikkat edin, burada ne var? Burada belirtme eki kullanılmış. O zaman burası da ne oluyordu? Burası da belirtili nesne oluyordu. Şimdi ortaya çıktığı ilk dönemlerde küçümsenen sinema izleyicileri salona çekmeyi nasıl başardı diye sorduğumuzda bakın burada kalemin rengini değiştireyim sizler için. Burada ne diyor? Önemli edebiyat yapıtlarını perdeye uyarlayarak, arak, erek neydi? Zarf fiil ekiydi. Ve dikkat edin nasıl sorusunu sorduğumuz için burada da ne var? Burada da zarf tümleci var. O zaman sırasıyla gittiğimizde özne bulduk, zarf tümleci, nesne yani belirtili nesne, bir de ne olacak? Yüklem olacak. Cevabımız ne? Ceyhan seçeneği olması gerekiyor. Bu tarz soruların devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.